Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Anadolu Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı Kullanıcı Deneyimi Tasarımı birinci ünite özetinden bahsedeceğim. Kullanıcı deneyi kavramı. Kullanıcı deneyi kavramı, kullanıcıların bir arayüz programı ile hizmet ve ürünleri birden fazla yolla kullanmasıdır. Kullanıcı deneyimi ise kullanılabilirlik, kullanıcı arayüzü, etkileşim deneyimi, etkileşim tasarımı ve müşterilerinin deneyimi kavramlarının bir araya, bir araya gelmesinden oluşur. Ürün ve hizmetlerin sunumlarındaki yetersizlikler tasarımın önemini ortaya çıkarmıştır. Müşterilerin istek ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla üreticiler yeni tasarımlar sunulmuştur. Kullanıcının deneyimleri tasarımcıların yol göstericisi haline gelmiştir. Deneyim, kullanıcıların bilgi birikimlerinin tamamını ifade eder. Bu bilgi birikimi tasarımın çerçevesini oluşturur. Tasarımcı, kullanıcının deneyimi ışığında tasarımını şekillendirmelidir. Böylece deneyim tasarlaması ile kullanıcının hislerini ve duygularını ön plana çıkartabilir. Deneyim türleri şunlardır: Estetik deneyim, davranışsal deneyim, yansıtıcı deneyim ve duygusal deneyim. Estetik deneyim, duyular ile oluşan deneyim türüdür. Davranışsal deneyim, kullanım ve görünümden oluşan deneyim türüdür. Yansıtıcı deneyim, kullanıcının kendisi hakkında hislerini ve düşüncelerini ele alan deneyim türüdür. Duygusal deneyim, duygularımızı ele alan deneyim türüdür. Müşteri deneyimi, tüketici ve kullanıcının aldığı hizmetin deneyimlendirilmesidir. <coughs> Kullanıcı deneyimi. Kullanıcının kullanmış olduğu elektronik uygulamadaki etkileşiminin meydana getirdiği deneyimdir. Kullanıcı deneyimi tasarımın özelliklerini birebir etkilemektedir. Tasarımın kullanıcı deneyimi, e, deneyimi ile şekillenmesi tasarımcının kullanıcı tarafından fayda ve verimliliğini artırmaktadır. Bu sayede ürün ve hizmet kullanıcı beğeni ile kullanıcının hizmetine girmektedir. Kullanıcı, ürün veya hizmetin ihtiyaç hali hissetmesini sağlamak amacıyla önemlidir. Kullanıcı deneyim süresi bir. Kullanım öncesi, iki. Kullanım anı, üç. Kullanım sonrası olarak sınıf, e, sınıflandırılır. Kullanım öncesi ilk kritik an olarak e, an öncesi ihtiyaç hissetme, kullanım anı ikinci e, kritik an kullanma, kullanım sonrası ikinci kritik an sonrası kullandıktan sonra hissettiklerini ele alır.
Kullanıcı deneyimi e, kavramının tarihsel gelişimi, çalışma ortamı ve makineler ile iletişimin iyileştirilmesi amacıyla ortaya çıkmıştır. Tasarımda insan, e, insanı öne çıkarmak, duygu ve düşüncelerini yansıtmak için zorunlu hale gelmiştir. Kullanıcı deneyimin ilk olarak ifade edilmesi bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar dayanır. Bu ifadeyi Donald Norman, bir Stephen Draper tarafından Kullanıcı Odaklı Sistem Tasarımı adlı kitabında kullanılmıştır. Popüler hale gelmesi ise bin dokuz yüz doksan üç yılında Donald Norman'ın İnsan Bilgisayar Etkileşimi ile meydana gelmiştir. İnsan bilgisayar etkileşimi, teknolojilerin tasarımı değerlendirilmesi ele alan disiplinler çalışmasıdır. Kavramın en kapsamlı ifadesi ise iki bin on yılında I S O tarafından kullanıcının bir ürün, hizmet, çevre ya da tesis ile etkileşimde olduğu zamana ait deneyimin tüm yönleri şeklinde yer almaktadır. Kullanılabilirlik. Kullanılabilirlik, kullanıcı tarafından kullanım hedeflerine ulaşabilmek için etkin, verimli, tatmin edici bir şekilde kullanabilme <clears throat> derecesidir. Kullanılabilirliği ürün ve hizmetin yararlarının en çok şekil, en kolay şekilde hizmet vermesi olarak tanımlayabiliriz. Kullanılabilirlik, tasarımın estetik ve duygusal özellikleriyle kullanım kolaylığının iç içe olduğu bir kavramdan oluşur. Bu kavram arayüz tasarımının kullanıcı deneyimi ile şekillendirilmelidir. Kullanıcı deneyimi tasarımı. Kullanıcı deneyimi tasarımı, insanın yaşadıkları deneyimlerin göstergesinde yarattığı fikirler, duygular ve anılar göze alınarak tasarlanan tasarımdır. Bu tasarım ne için tasarlıyoruz ve kim için tasarlıyoruz sorusuna cevap bulmak için uğraş verir. Kullanıcı deneyimi tasarımı, kullanıcının sistem ile etkileşimini sorgular. Sistemin faydası ve bu faydalardan nasıl yararlanabileceği ele alınır. Bu sebep ile kullanıcı tasarımının merkezinde yer almaktadır. Kullanıcının tasarım hakkındaki görüşleri ön plana çıkar. Kullanıcı merkezli görüşler, insanların ihtiyaçları tasarımın yeterliliği ile aynı doğrultuda olması gerekir. Bu doğrultuda bazı sorular tasarımcılar tarafından ele alınır. Bunlar: insanların ne düşündüğü, insanların ne yaptığı, insanların ne kullandığı ile ilgili sorulardır. Tasarımcılar tasarladıkları ürünlerin insan tarafından nasıl algılandığı tasarımın başarısını etkiler. Tasarımın ihtiyaçları karşılanırken e, kullanıcıların keyifli bir şekilde fayda sağlaması hedeflenir. Kullanıcıların ürün ve hizmetlerden aldıkları keyif dört başlıkta sıralanabilir. bir. Fizyo keyif, iki. Sosyal keyif, üç. Psiko keyif, dört. İdeo keyif.
Fizyokeyifte görsel özellik unsurları ön plandadır. Sosyal keyif, ses, dokunma ve koklama duyuları ile gerçekleşir. Psikokeyif, kullanıcıların karşılaştıkları zorluklarla baş ettikleri takdirde ödüllendirilmesine dayanır. İdeokeyif ise kullanıcı için önemli olan değerleri yansıtan keyif türüdür. Ürün merkezli görüşler. Ürün merkezli görüşler üretim odaklı tasarımlardır. Bu görüş, Alben tarafından deneyim kalitesi adı altında sekiz başlıkta incelenir. Bunlar: bir. Kullanıcıyı anlama. iki. İhtiyaç duyulma. üç. Değişebilir olma. dört. Etkili tasarım süreci. beş. Uygunluk. altı. Estetik deneyim. yedi. Öğrenebilir ve kullanılabilir olma. sekiz. Kontrol edilebilirlik. Ürün, merke-, e, ürün merkezli tasarım birçok tasarım çeşidiyle karşımıza çıkmaktadır. İçgüdüsel tasarım, kullanıcının verdiği duygusal tepkilerdir. Davranışsal tasarım, ürünün kullanıcı tarafından nasıl kullanılacağını belirler. Yansıtıcı tasarım, kullanıcının ürün hakkındaki düşüncelerini kapsar. Etkileşim merkezli görüşler, kullanıcı deneyimini geçmişte olan ilgili gelecekte olmasını beklediği tasarımın zaman ve bağlam faktörlerine göre şekillendirilmesidir. Bağlam ise kullanıcıyı etkileyen tüm çevresel faktörlerdir. Kullanıcı deneyimlerinin zaman içerisinde değişmesini ve bu değişimin tasarım üzerindeki yenilikleri ortaya konulması hedeflenir. Bu bağlamda etkileşimin nasıl olacağı ve ne yönde olacağı analiz edilir. Kullanıcı beklentilerinin olumlu şekilde tasarıma yansıtılması başarıyı sürdürür. Kullanıcı deneyimi ve tasarımının önemi. Kullanıcı deneyimi tasarımı şu şekilde gerçekleşir. bir. Bilgi mi-, e, mimarisi. iki. İletişim tasarımı. üç. Etkileşim tasarımı. dört. Bilgisayar bilimi. beş. Endüstriyel tasarım. altı. İnsan faktörleri ve ergonomi. yedi. Pazarlama. sekiz. Mimarlık. dokuz. Felsefe. on. Psikoloji. on bir. Sosyoloji. on iki. Bilişsel bilim. İnsan etkileşimleri sonucu deneyimler kazanır ve deneyimlerin verdiği uyarılar ürün ve hizmetin satın alınmasında önemlidir. Tasarımın oluşmasını sağlayan bilgi birimi, kullanıcı ve üretici arasındaki etkileşimler sonucunda meydana gelmektedir. Yaşam döngüsünün uzatılması, tasarımın kullanımının, e, kullanımının kolay ve anlaşılır olmasıyla sağlanır. Bilgi tasarımı ile kullanıcı arasındaki iletişim ile oluşur. Ürünlerin özellikleri, kullanıcıların deneyimleri, sosyokültürel değerler, hizmetin tercih edilmesinde en büyük etkenlerdir. Kullanıcı deneyimi kavramı her alanda karşımıza çıkmaktadır. Üründen memnun kalan kullanıcılar deneyimlerini en iyi şekilde kullanıp doğru hizmetlere yönelirken şirketler ise kararlılığını artıracaktır.